Konveyör bant eğitim seti. Konveyör bant eğitim setleri, genellikle endüstriyel eğitim programları, meslek okulları, teknik okullar veya şirket içi eğitimlerde kullanılır. Bu eğitim setleri, konveyör bant sistemlerini kullanarak verimli ve güvenli çalışmayı sağlamak için önemli bir araçtır. Konveyör bant eğitim seti, öğrencilere veya çalışanlara konveyör bant sistemlerinin işleyişini ve kullanımını öğretmeyi amaçlayan bir eğitim programı veya materyalidir. Bu eğitim setleri, konveyör bantların temel prensiplerini, bileşenlerini, bakımını ve güvenli kullanımını kapsayabilir. Konveyör bant üzerinde iki indüktif ve bir optik sensör bulunur. Sensörlerin konumları yukarı, aşağı, ileri, geri yönde ve 360 derece ayarlanabilir. Konveyör bant eğitim seti ile birlikte Siemens, Delta, Kinco, Gemo ve GMT PLC modülleri kullanılabilir. Videoda ekranlı PLC modülünü görmektesiniz. Devrenin tasarımı ve bileşenleri, kurmak istediğiniz devrenin türüne ve amacına bağlı olarak farklı eğitimler verilebilir. Basit bir devreden karmaşık bir devreye kadar birçok farklı bağlantı ve devreye alma eğitimleri vermek mümkündür. Yenilikçilik, sürekli bir çaba gerektiren bir süreçtir ve sektör lideri olmak için planlı bir yaklaşım gerektirir. Ulus Otomasyon, Ar-Ge, yenilikçi kültür ve müşteri odaklılığı ile yenilikte sektör lideri olmaya devam ediyor.